Herkese merhaba arkadaşlar. Yine Efeler Mahallesi'ndeyiz. Caddenin yanında güzel bir villa tanıtacağım. Merkezi konumdayız. Hatta çarşının tam ortasındayız arkadaşlar. Kendine ait otopark bulunan otomatik panjurlu gerçekten güzel bir villa üç artı bir. Fiyatımız bir milyon beş yüz elli bin T L arkadaşlar. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, iki adet villamız vardı. Bitişik nizam, ikisi de köşe konumda, yol cepheli. Diğer taraf tam köşeydi. Satıldı orası. dört artı birdi diğer taraf. Böyle bir girişimiz var. Hemen ön tarafımız yine bahçe alanı. Salon terasımız çok geniş. İstenirse burası kapatılarak daha güzel bir yaşam alanı haline getirilebilir. Araç park yerimiz burada. Kullanışlı bir peyzaj alanımız var. Şöyle göstereyim. Gerçekten güzel bir villa arkadaşlar. Burayı istenirse güzel bir rüzgarlık yapılabilir. Ayakkabılığı koymak için bir alanımız var. Şu an elektriği yok galiba. Evet. Evet, elektrik yok maalesef. Bu şekilde tanıtalım yine biz. Girdiğimizde güzel bir antremiz var. Aydınlatmaları çok iyiydi bu arada. Şu an gösteremiyorum ama. Merdivenin altı yine lavabo olarak değerlendirilmiş. Eksikler giderilecek. Alt tarafta depo olarak kullanılabilir. Giriş kapısından girdiğimizde güzel bir antre bizi bekliyor arkadaşlar. Merdiven altı yine lavabo olarak değerlendirilmiş. Arka tarafa depo alanı olarak bir yerde bırakılmış. Giriş kapısının tam karşısında geniş bir mutfağımız var.
Ses ve ısı yalıtımlı güzel bir villa arkadaşlar. Malzeme kalitesini gerçekten çok da konuşmaya gerek yok diye düşünüyorum. Duman sensörü takılı, alarm takılı, yangın alarmımız mevcut. Özellikle yerler çok güzel olmuş. Giriş kapısının solunda da salonumuz mevcut. Çok geniş bir salonumuz var. Otomatik panjurlu olduğunu söylemiştim. Önde gerçekten geniş bir de salon terasımız mevcut arkadaşlar. İstenirse dediğim gibi burası kapatılabilir. Bunlar sensörlü. Bu katta iki tane odamız, bir banyo lavabomuz var. Yine aydınlatmalar çok şık. Merdivenin hemen sağında güzel bir odamız var. Burada bir de balkonumuz mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi pandemiden dolayı çok yere dokunmak istemiyorum. Bu yüzden balkonları çok gösteremiyorum. Ama mümkün olduğunca size daha iyi bir tanıtım yapmak için ön cephe olanları göstereceğim. Burada banyo lavabomuz var. Klozetler ve lavabolar takılacak arkadaşlar. Bayağı geniş, güzel bir banyo lavabo. Burası da yatak odamız. Geniş, kullanışlı bir yatak odası var. Burada ön cephe komple cam olarak düşünülmüş, değerlendirilmiş, yapılmış. Güzel olmuş, gün ışığından olabildiğince yararlanabiliyorsunuz. Gerçekten güzel ama şimdi soracaksınız, bunları kim silecek?
Burada bir de balkonumuz var. Geniş, kullanışlı bir balkon arkadaşlar. Zaten merkezi konumdayız. Hemen şurası Cumhuriyet Caddesi. Elimden geldiği kadar konumunu da anlatmaya çalışıyorum. Biz böyle anlatınca bazı arkadaşlar da direkt gelip sahibine ulaşmaya çalışıyor. Ya tabii hoş değil ama yapacak bir şey yok. Doğanın kanunu bu. Herkes hak ettiğini alsa dünya bambaşka bir yer olurdu. Ben şu tavanı çok sevdim. Özellikle burayı. Şöyle göstereyim. Abartılı bir renk kullanılmamış. Tabii mavi ışıkları saymazsak, ben mavi ışığı sevmiyorum biliyorsunuz ama bu benim tercihim. Şöyle göstereyim tekrar. Gerçekten yukarıda güzel bir alanımız mevcut. Geniş bir alanımız var. İstenirse buraya güzel bir dolap yapılabilir. Merdivenden çıktığımızda sağ tarafta geniş bir odamız var arkadaşlar. O camların tamamı açılabiliyor. Çok şık, güzel bir oda. Şu ufak spotlar çok iyi. Yani genelde herkes kullanmaya başladı artık. Özellikle akşamları çok hoş duruyor arkadaşlar burası. Burada bir de banyo lavabomuz var. Burası da yine geniş bir banyo lavabo. Ama dediğim gibi eksikler var, onlar da en kısa sürede tamamlanacak. Son olarak da geniş bir terasımız var. Şu üst tamamen kapanacak. Otomatik açılır kapanır. Tentemiz mevcut arkadaşlar. Hemen ön tarafımız cadde. Bu cadde üstüne postane falan açıldı. Marketler, kafeler, her şey mevcut. Zaten merkezi bir konumdayız. Güzel bir villa tanıttık.
Şurası da yeşil alan bu arada. Şu alanda yeşil alan. Oraya da inşaat yapılmayacak arkadaşlar. Dediğim gibi burası açılır kapanır. İstenirse cam balkonla da yanları kapatabilirsiniz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediniz. Güzel bir villa tanıttık. Ön cephe caddeye yakın konumda, hatta cadde cepheli denilebilir. Ayrı mutfaklı, otomatik panjurlu, terasta açılır kapanır tentesi bulunan, kendine ait garajı bulunan, saymakla bitmeyen gerçekten güzel bir villa tanıttık. Ses ve ısı yalıtımlı. Biraz hızlı konuştum galiba ama güzel villa bir milyon beş yüz elli bin T L ile satışta, alıcısını bekliyor. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.